Kimsem yok biliyor musun anne? Eskiden ağlarken yakalardın beni. Şimdi gözyaşlarım akmıyor. Ve hiçbir şey o günlerdeki gibi yakmıyor anne. Ziyaret gibi hissediyorum kendimi. Birileri geliyor, birileri gidiyor. Paylaşılıyor, emanet ediliyor, bırakılıyor, alınıp gidiliyor. Ama o kadar kutsal da değilim anne. Bir otobüs durağı oluyorum. Kimileri yolculuğu bekliyor, kimileri yağmurdan kaçmak için barınak sayıyor. Bekletiliyorum, bekliyorum, barındırıyorum, sığınıyorum. Fakat o kadar gerekli de değilim anne. Bir park alanı sayıyorum kendimi. Açıyorum gerekenleri ortalığa. Çocuklar geliyor, oyun oynuyor. Büyükler oturuyor, sohbet ediyor. Salıncakta sallanıyorum, oyun oynuyorum, oyalanıyorum. Görmek istenileni gösteriyorum. Ne yazık, o kadar gizli de değilim anne. Herhangi bir yerde basamak oluyorum. Bazıları yukarı çıkıyor, bazıları aşağı iniyor. Ben hep aynı sıramda duruyorum. Üzerime basılıyor, ben içime basıyorum. Kaldırıyorum, indiriyorum, bir şey yaptım sanıyorum. Biliyorum, o kadar güçlü de değilim anne.